Nasıl hissettim? Ben 16 milyonluk bir İstanbul içerisinde kendimi yalnız hissediyorum. Hala büyük oranda öyleyim. Terörist muamelesi, hatta terörist muamelesinden daha öte o cani kanlı teröristlere gösterilen müsamahanın onda biri bile bizlere gösterilmedi. Hakkımı helal etmiyorum. Ayrıca şunu da söylüyorum. Bu belki çok ağır gelecek ama Allah bunları kahretsin ve Allah bunlara hidayet vermesin. Bunu da çok içten söylüyorum ve bu doğru mu değil mi ama ben böyleyim yani. Kim yaptı, niçin yaptı, nasıl yaptı? Sizin söylediğiniz gibi ben bir kurmay albay olarak Deniz Silahlı Kuvvetleri'nde kurmay albay önemli bir mevkidir. Darbeden hiçbir haberim yoktu. Hatta ben evde televizyonda neler oluyor diye anlamaya çalışıyordum. Ablam bir gün geldiğinde söylemişti. Ya dedi, bari bir suçun olsa da yatsan gam yemem falan dedi. Ben de şey dedim. Yani suçlu olup buraya gelmek daha mı iyi dedim. Ben halimden memnunum dedim. Suçsuzum ve vicdanım rahat. Kimse de terörize olmuyordu. Yani kimse de devleti yakalım yıkalım demiyordu veya insanlara zarar verelim demiyordu. Ben terörize olmam. Çünkü suçlu değilim. Birisi bana haksızlık yaptıysa başkalarına bu haksızlığımı yansıtmak istemem yani. Bu benim vicdanıma ve insani anlayışıma uygun değil. Erzincanlıyım. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Refahiye Erzincan'da okudum. Deniz Harp Okulu'na girdiğimde Deniz'i ilk defa Deniz Harp Okulu giriş sınavları öncesinde gördüm. Babam çiftçidir. Biz Deniz Harp Okulu'na girdikten sonra Deniz Kuvvetleri'ni tercih etmedim. Deniz Kuvvetleri adına Kara Harp Okulu'nda okudum. Daha sonra çeşitli görevlerde bulundum. Takım bölük komutanı, tabur komutanı. 1997 yılında Harp Akademilerini Kurmay Okulu'nu kazandım. 99'da mezun olduktan sonra <clears throat> Genelkurmay Başkanlığı'nda 7 yıl çalıştım. En son Harp Akademileri Komutanlığı'nda Silahlı Kuvvetler Akademisi'nde hocalık, öğretmenlik yapıyordum. Bu süreçte malum 15 Temmuz oldu. 15 Temmuz çok ilginçtir. Bana göre de çok hala benim için dahil çok karanlıktır. Neler oldu? Niçin oldu? Öncesi ve sonrasıyla çok ilginçtir. Sanırım daha bunun tamamen aydınlanması epeyce zaman alacaktır. Daha 15 Temmuz olmadan Aylar önce 2015 Eylül ayında bazı arkadaşlar diyelim, meslek arkadaşları listelerden bahsediyorlardı. 400 kişilik bir liste hazırlandığını, daha sonra Ekim ayında 1500 kişilik ilave bir liste daha hazırlandığını, Aralık ayında 2000 kişilik yeni bir liste hazırlandığını ve çok büyük tasfiyelerin olacağını açık açık konuşuyorlardı. Hatta Mart ya da Nisan ayıydı 2016. Dursun Çiçek Albay, kendisiyle hem beraber çalıştık hem de deniz piyade olduğu için, benim mesleğimden olduğu için eskiden beri tanışırız. Beni aradı. Ahmet nasılsın, ne yapıyorsun? Bir ara görüşelim dedi. Listelerde ismin geçiyor, sana yardımcı olmak istiyorum. Ben de kendimden çok emin olduğum için, çok da şey yapmadığım için, bir suçum veya bir şeyim olmadığı için çok önemli değil dedim. Yani bir sürü çamur insan var. Elinden geleni yapsınlar dedim. Yani o konuda görüşmeye gerek yok. <clears throat> 15 Temmuz'da ben evdeydim. Lojmanda oturuyordum. Fatih Köprüsü'nde köprünün kesildiğini vesaire gelişmeleri evden ve televizyondan izledim. Hatta sivilden tanıdıklar aradılar. Neler oluyor? Ben onlara muhtemelen çok ciddi bir terör ihbarı vardır. O nedenle jandarma dahil olmuştur, tanklar dahil olmuştur gibi kendi görüşlerimi ilettim. Daha sonrası malum yani karanlık olaylar, çok feci olaylar. Neler olduğu bana göre hala anlaşılmamış bir süreç. O süreçten daha birkaç gün sonra salı günü akşamı polisler geldi. Yaklaşık 15-20 tane polis arabası. Bunların 3-5 tanesi zırhlı araç, sanki bir terörist yuvasını basıyorlarmış gibi. Ben onlara şey söyledim, yani gözaltı kararınız var dedi. İşte karakola gitmemiz lazım. Bana söyleseydiniz ben gelirdim dedim. Yani bu şekilde gelmenize gerek yoktu. Bir cevap vermediler. Daha sonra gittik. Neyle suçlandığımız belli değil. Neler olduğu belli değil. 5 gün gözaltında kaldık. Oralar detaylı anlatmak gerek yok. Çoktan da malum o yani kötü muameleler, terörist muamelesi. Hatta terörist muamelesinden daha öte o cani kanlı teröristlere gösterilen müsamahanın onda biri bile bizlere gösterilmedi. Baştan çok büyük suçlu bir katil, bir vatan haini gibi muamele yapılıyordu.
Aşağı yukarı herkese. Daha sonra hemen tutuklandık. 2 yıl tutuklu kaldıktan sonra mahkemeye çıkarıldık. Mahkemede bütün suçlamalardan beraat ettim. 15 Temmuz'la ilgili bütün suçlamalardan beraat ettim. Son anda dosyaya nereden ve nasıl geldiği bilinmeyen bir gizli tanık ifadesi gelmiş. İşte ben bu vatandaşı tanıyorum, bu da örgüttendi gibi. O örgüte üye olma suçlamasıyla 12 yıl hapis cezası verildi. Gizli tanığın ifadesini ben gizli tanığı kimdir, nedir, nerede ne söylemiştir onu dahil bilmiyordum. Buna rağmen gizli tanıkla görüşme ve soru sorma imkanı olmadı. Gizli tanığın kim olduğu da ne yaptığı da belli değildi. Zaten bizim 26. Ağır Ceza Mahkemesi insanları 125 kişiyi 3'e ayırdı. Kadrolu personele ağırlaştırılmış müebbet cezası, kurmay öğrencilere müebbet cezası, üyelere 12'şer hapis cezası verildi. Yani 3 gruba ayrıldı ve standart cezalar verildi. Daha sonra 5 yıl Silivri'de kaldıktan sonra Yargıtay beni ve benim gibi 17 kişiyi bozdu. Bu Yargıtay'ın bozma kararına rağmen 8 ay daha bırakılmadık biz. Daha sonra 8 ay sonra bırakıldıktan sonra mahkeme hala sürüyor. O gizli tanık da ifadesini çekti ve duruşmalara gelmedi. Çok ağır bir süreçti. Yani Silivri'de bahsettiğim gibi çok özel muamele yapılıyordu. O teröristlere, DHKPC'lere, PKK'lılara ve diğerlerine, katillere gösterilen müsamahanın çok azı bile bize gösterilmek istenmiyordu. Herkes gibi benim de eşim, dostum, annem, babam, akrabalarım, arkadaşlarım var. Ablam bir gün geldiğinde söylemişti. Ya dedi, bari bir suçun olsa da yatsan gam yemem falan dedi. Ben de şey dedim. Yani suçlu olup buraya gelmek daha mı iyi dedim. Ben halimden memnunum dedim. Suçsuzum ve vicdanım rahat. Bir kızgınım, çok kızgınım yani hem de. Annem 4 yıl oğlum Ahmet'im Ahmet'im diyerek hayatını kaybetti. Bunlar çok affedilecek şeyler değil ve insani şeyler de değil. Bugün yarın beraat edeceğim. %99.9 beraat edeceğim. Çünkü hiçbir suçlama yok. Hatta ben dilekçe verdim. Bizi 28 Ağustos'ta ihraç etmişlerdi. Milli Savunma Bakanlığı'na dava açtım. 5 yıl dava sürdü. Daha sonra aleyhime kapatıldı. Milli Savunma Bakanlığı'nın savunmasında hiçbir savunma yok. Sadece komutanlık böyle uygun görmüştür. Genelkurmay Başkanlığı böyle değerlendirilmiştir gibi bir ifade var. Yani tamam değerlendirilsin ama hangi suça göre, neye göre değerlendirilmiş hiçbir şey belirtilmiyor ve buna rağmen mahkeme aleyhime karar verdi. Yani benim ihraç edilmemi onayladı. Yani hukuksuzluklar çok açık ve bariz bir şekilde yapılıyor. Yani bir gün mutlaka hukuk gelecek, bir gün mutlaka haklarımızı alacağız ama tabii bu süreçte bunun çok ağır bir telafisi mümkün olmayan sıkıntılar yaşadık. Bunların telafi edilmesi maddi de mümkün değil, manevi de mümkün değil yani. Benim gibi yüz binlerce insan var. Sadece bana yapılan bir haksızlık değil bu. Ve bir gün görevli her kimse, hakimi, savcısı, polisi, idarecisi, her kimse mutlaka bunları değerlendirmesi gerekiyor. Yani bu haksızlıkların devam etmemesi gerekiyor. Ve bu haksızlıklara maruz kalan insanların çektikleri sıkıntıları empati yapmaları gerekiyor. Bunlar hem vicdani değil hem de insani değil. Bir gün bunlar mutlaka açığa çıkacak. Mutlaka bütün haklarımız geri verilecek. Çok, çok da önemli değil. Ama bu sıkıntıları telafi etmek mümkün değil. Ve tekrar ediyorum, her kimse, bütün kademedeki yetkililer, görevler bunları tekrar değerlendirmeli ve tekrar vicdana göre, hukuka göre karar vermeli. Kararlar bir liste üzerinden yapılmamalı, bir emirle uygulanmamalı. O darbe, tekrar diyorum, hala çok karanlık. Kim yaptı, niçin yaptı, nasıl yaptı? Sizin söylediğiniz gibi ben bir kurmay albay olarak Deniz Silahlı Kuvvetleri'nde kurmay albay önemli bir mevkidir. Darbeden hiçbir haberim yoktu. Hatta ben evde televizyonda neler oluyor diye anlamaya çalışıyordum.
Darbe, benim suçlamam da darbede görevlendirme listesinde yer aldığımdı. Ben ondan da haberim yok. Hatta mahkemede sorunca ben anlamaya çalıştım ne görevlendirme listesi, nedir olay. Çok bilinmezler içeriyor. Hala da bilmiyorum yani darbe bazı insanlar konuşuyor, söylüyor ama ne kadar doğru, nedir bence karanlık hala. Hayır, onlar bilse bile, ki bildiklerine ihtimal vermiyorum, bilse bile Silahlı Kuvvetler Kanunu çok açık. Yani amirin verdiği görev mutlak itaat vardır bizde. Kanunen vardır bu. Yani ben yapmıyorum, yapamıyorum diyemezsiniz yani. Erler olsun, öğrenciler olsun, kursiyerler olsun, bunlar eğitim kurumlarındaki insanlar. Bunların silahları da yok, şeyler de yok. Erlere verilen silah da onun amirleri tarafından, erse onbaşı tarafından veya çavuş tarafından ya da teğmen, üsteğmen tarafından verilen emirleri yerine getirirler. Bunlar olayı bilmelerine gerek yok, bilmezler de. Ve bunların suçlu olması mümkün değil yani. Bunlara müebbet cezası veya ceza verilmesi de bence doğru değil. Size bir örnek vereyim. Mesela benim işte bir listede görevlendirildiğim, Deniz Akademisi komutanı yapıldığım söylendi bana mahkemede. Bu görevlendirme listesinde benim gibi görev verilen çok sayıda general veya subay ya da amiral ihraç edilenler geri görevine iade edildi ve terfi ettiler ve görevlerine büyük çoğunluğu da devam ediyor. Zaten ben de beraat aldım bundan, bu suçlamadan dolayı. Şimdi 60 darbesinde Ankara'ya sokağa çıkan Harp Okulu öğrencileri tamamen affediliyor. Sadece atılıyor yani. Başka bir ceza da verilmiyor. Talat Aydemir üçüncü ısrarında idam ediliyor. Yani üçüncü defa yapıyor. Darbe yapıyorlar, silahlılar, silahlarında mermi var. Ve daha sonra da öğrenci oldukları için ve emre itaat ettikleri için hiç sorgulanmadan ödül gibi bir de af veriliyor. Yani istediğiniz üniversiteye gidip kayıt yapabilirsiniz. Şu andaki olaylarla karşılaştırıldığında o insanları hiçbir yerde bir sigortalı bir şekilde bile çalışmasına müsaade edilmedi, edilmiyor. Yani bunu karşılaştırmak mümkün değil. Ya şu anda yapılan bence insani de değil yani. Yani yargıdan onaylaması da çok izah edilebilir bir durum değil. Bir er veya bir öğrenci bunlara ceza verilmesi veya bu cezanın onaylanması ne hukuka bağdaştırılabilir ne de insani olarak ne de askeri bir mantıkla cezalandırılması mümkün değil. Yaklaşık 6 yıl yattım, yani 67 ay yattım ben.
Silivri'de yattım. Çok ağır şartlarda yattım. İşte 2 sene önce yaklaşık tahliye oldum Şubat ayında. Mahkeme devam ediyor ama yani devam eden mahkemede bir suç bulamadığı için devam ediyor yani. Sonuçta ben mutlaka beraat alacağım yani. Çünkü hiçbir suç yok ve suçlama da yok. Yani benim hiçbir yerde bir bağım da yok, bağlantım da yok yani. Bunu da herkes görüyor. Bunun şey yok yani. Yani cezaevleri de aslında çok ilginç. Yani burada sadece askerler yatmıyor. Yani bizim işte İstanbul eski valisi, işte diğer valilerden, kaymakamlardan, profesörlerden, işte iş adamlarından, her kademeden çok farklı kesimlerden çok farklı insanlar vardı. Ve yani <clears throat> herkes de bu bir süreç olarak değerlendiriyor ve katılıyordu. Kimse de terörize olmuyordu. Yani kimse de devleti yakalım yıkalım demiyordu veya insanlara zarar verelim demiyordu. Yani bu bizim insanlık anlayışımıza şey değil yani, en azından benim insanlık anlayışıma uygun değil. Yani ben terörize olmam. Çünkü suçlu değilim. Birisi bana haksızlık yaptıysa başkalarına bu haksızlığımı yansıtmak istemem yani. Bu benim vicdanıma ve insani anlayışıma uygun değil. Aslında çok kolay değil. Yani ben 30 yıllık bir memuriyet görevim vardı. Mahkeme kanalıyla 1,5 yıl mahkeme sürecinden sonra emekli maaşımı alabildim. Avukat kanalıyla maalesef emekli maaşımı alabildim. 1,5 yıl emekli maaşımı da vermediler. Yani mezarda yaşıyorsunuz. 7 metre yükseklikte duvarlar var. Gökyüzünün sadece bir kısmını görüyorsunuz. O da tellerle kaplanmış. Hiçbir yer göremiyorsunuz. Bir şey göremiyorsunuz. Böyle bir sanki yer altında ya da bir mezarlıkta gibi. Teknolojiden uzaksınız. Çıkınca da böyle her şey günlük güneşlik değildi yani, hala da değil. Bir defa <clears throat> bizim insanımızda bir yanlış kanı var. Yani işte bu insanlara devlet ceza verdiyse mutlaka suçludur imajı var. Bu çok haksız bir suçlama, haksız bir durum. Yani bazı arkadaşlarımla, akrabalarım, bazılarını demiyorum, büyük çoğunluğu itibariyle tamamen kopuğuz yani. Öcü gibi görüyorlar veya kendilerinden korkuyorlar. Beni çok seven, çok değer veren ya da bu zamana kadar her türlü konuda bana danışan insanlar sanırım korkularından telefonuma bile telefon bile etmiyorlar. Telefon etmiyorum ben zaten, etmem de. Böyle çok aslında yani nasıl hissettim? Ben 16 milyonluk bir İstanbul içerisinde kendimi yalnız hissediyorum. Hala büyük oranda öyleyim. Benim en büyük dostlarım kitaplar. Kitaplarla konuşuyorum, okuyorum, yazıyorum, not ediyorum.
Tabiata çıkmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar, imkan oldukça. Memleketim uzak ama her sene 3-5 defa memlekete hatta Erzincan'a gidiyorum. Sırf böyle uzaklaşmak, tabiatın içine girebilmek için. O şekilde kendimi rahatlatmaya veya daha gerçek dostların içine, bitkilerin, çiçeklerin, böceklerle dost oluyorum. Bu süreç normal değil ki, inanmak mümkün değil. Yani normal bir şey değil yani. Hayır, haksızlık da yapılsa bana böyle bir süreç normal değil. Yani hiç kimse böyle bir şeyin olacağına ihtimal veremez ve olamaz da yani. İşte biz 28 Şubat'ları yaşadık, yani 12 Eylül'leri yaşadık. Hatırlıyorum ben o süreçleri. 28'in zaten hepimiz, bizim yaştakiler çok nasıl yoğun yaşadık. O zaman hiç değil, hukukun etrafından dolaşıyorlardı. Şu anda dümdüz ediyorlar, üzerinden geçiyorlar yani. Bunu izah etmek, bunu kabul etmek mümkün değil. Bunda çok netim. Mümkün değil yani. Helal etmiyorum. Etmeyeceğim de. Burada da bunun mutlaka hukuki olarak hesabını soracağım sonuna kadar. Ahirette de şu anda söylüyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Ayrıca şunu da söylüyorum. Bu belki çok ağır gelecek ama Allah bunları kahretsin. Ve Allah bunlara hidayet vermesin. Bunu da çok içten söylüyorum ve bu doğru mu değil mi ama ben böyleyim yani.